Bir diş hekimi olarak bugün size ağız bakım rutinimi anlatmak istiyorum. Özellikle ağız hijyenime gerçekten çok dikkat ediyorum. Bunun için günde en az iki kere ikişer dakika fırçalama yapmak lazım. Sabahları kalkar kalkmaz ilk işim gerçekten dişlerimi fırçalamak oluyor. Çünkü benim de ağzımda sabah uyandığımda bir tortu ve huzursuz bir koku oluşuyor. Akşamları yatmadan önce de dişlerimi fırçalamadan uyumak hiç hoşuma gitmiyor. Bunun yanı sıra dişlerimi fırçalamadan önce günde bir kere, özellikle akşam yatmadan önce diş ipi kullanıyorum. Diş ipi kullanımımı diş fırçalamamdan önce yapıyorum. Çünkü bu sayede dişlerimin arasındaki yemek artıkları çıkıyor ve fırçalarken macunun içerisindeki olan flor da dişlerimin arasında daha rahatlıkla nüfuz edebiliyor. Son olarak da dilimin üstünü dil temizleyiciyle fırçalayıp günlük rutinimi bitiriyorum. Özellikle söylemek istediğim ikinci şey ise diş fırçasıyla damağımı, diş etlerimi bütün her yere değecek şekilde fırçalıyorum. Ve tabii ki ben de bir diş hekimi olarak düzenli olarak ağız kontrolümü yaptırıyorum. Diş taşlarımı 6 ayda bir temizletip arada beyazlatma yapmayı da seviyorum.